Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Tiger'dan S Q L ve Excel e, bağlantılarıyla bir kar zarar e, raporu göreceğiz. Eğer dikkatinizi çekerse bunun yapılış aşamalarını da yine bir önceki rapor gibi paylaşabilirim. Şimdi bu raporda e, bizi neler bekliyor? Fatura bazlı, malzeme bazlı, cari hesap bazlı ya da aylık bazında kar zarar durumumuzu görebileceğimiz, net satış raporu alabileceğimiz e, dinamik bir ekran olacak. Bu ekranda bizi neler bekliyor? Mesela e, yaptığım bir satış, bir faturanın da bir faturadaki toplam karımın ne olduğu veya herhangi bir üründen bugüne kadar ne kadar kar ettiğim, hangi müşteriden e, ne kazançlar elde ettiğim, e, gelen iade oranları, en çok hangi ürün bana kazandırıyor, en çok hangi müşteri bana kazandırıyor gibi soruların cevaplarını bulacağız. Aylık ve toplam kar zarar analizi yapabileceğiz. Şimdi e, yapmış olduğum rapor şu şekilde. Bunun birçok sayfası var. Yardımcı tablolar oluşturuldu. Şimdi e, ana şekli bu. Mesela örnek vermek gerekirse bu üründen bir adet satmışım. İndirim yapılmış hali, satır indirimi ve alt indirim dahil olmak üzere K D V'siz indirimli tutarı buymuş. Ve bu ürünün maliyeti buymuş. Buradan bu ürünün bu satışından ben bu kadar kar etmişim. yüzde yirmi sekiz bir kar oranım varmış. Eğer iade alacak olursam, mesela alttaki ürüne baktığımızda iki adet satmışım. bin sekiz yüz lira bir karım var ama bir tanesini iade almışım. İade aldığım için ne oluyor? Benim e, bu tarafla değil artık bu tarafla işim var. Aslında son sonuç bu taraf. Yani burası e, gizli kar diyebiliriz. Gerçek karımız burada. Gizli demeyelim de yanlış diyelim. Şimdi burada bin sekiz yüz lira kar etmiştim. İki ürün sattığım için. Ama şimdi bir tanesini iade aldığım zaman net satışım bir oluyor. Ve karım da bin sekiz yüz değil dokuz yüz oluyor. Kar yüzdem gene aynı. Değişmiyor. yüzde otuz ama e, bir tane iade aldığım için e, dolayısıyla net karım düşmüş oluyor. Bu şekilde aşağıya doğru indiğimizde bize e, toplamları da veriyor. Şimdi bir deneme yapalım. E, sistemin çalıştığını görebilmek için. E, denemeden önce şimdi bu sayfa bize e, ürün bazlı satışımızı, iademizi ve net satışımızı gösterip ciromuzla birlikte karımızı gösteriyor yüzdelik oranlarla beraber. Onun hemen yanında ise kar zarar haricinde e, hangi cariye hangi faturaları kesmişim. Bunlar fatura numaraları. E, bu faturada kaç adet ürün var ve bu ürünün e, benim K D V hariç indirimli e, satış tutarım ve bunların maliyeti ve buradan ettiğim kar. yüzde yüz yirmi, yüzde yetmiş beş gibi karlar var fatura bazlı.
Burada üstte de bu cari hesaptan benim ne kadar kar ettiğim bilgisi var. Bunu aylık bazda da alabiliyoruz. Mesela Ocak ayı ile alakalı bu, bu kadar işlem varmış. Birden çok öğe seç diyerek Ocak ve Şubat olarak baktığımda bu kadarmış. Hepsini görmek istiyorsam zaten tümü diyeceğim. Burada fatura bazlı olarak bakabiliyoruz. Onun haricinde bir malzeme özelinde de bunu yapabiliriz. Yani gelişigüzel mesela şunu seçtiğimde ben bu üründen kimlere satmışım, hangi faturalarla ve ne kar elde etmişim gibi ürün bazlı da bunu burada inceleyebiliyoruz. Veya sadece iadelerimi görmek istiyorsam iadelerimi seçip kimden ne iade almışım onu da buradan izleyebiliyoruz. Yani burayı e, sürekli oynayabileceğimiz e, buradaki alanlarla veya buradaki filtrelerle oynayabileceğimiz bir pivotken bu taraf sadece izleyeceğimiz e, bizim satışımızı, iademizi ve net satışımızı gösteren bir tablo. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. E, şu üründen bir adet satmışız ya. Bir tane daha satalım. E, ve buradaki değişimi bir görelim. Hemen Tiger'ımıza geliyoruz. Bir tane satış faturası oluşturalım. Sağ tuş ekle dedim. Herhangi bir cariye burada bir satış yapacağım. Burada ürünümü seçiyorum. iki adet satış yapıyorum. iki bin liradan. Ve bunu kaydedip Excel'deki değişime bakacağız. Burada önemli bir konu daha karşımıza gelecek. Şimdi dikkat edin. Burada bir adet var. İndirimli tutar dokuz yüz doksan altı, maliyetim yedi yüz yetmiş sekiz. Karım iki yüz on sekiz. Şimdi tümün yenile dediğimde adedim değişti. Satış yaptığım indirimli tutar da değişti ama maliyetim değişmedi. Maliyet yedi yüz yetmiş sekizi gene yedi yüz yetmiş sekiz. Bunun sebebi logodaki maliyetlendirme servisinin çalışmamış olması. Şimdi bu ürün için maliyetlendirme servisini çalıştırıyorum. Menüye cost yazıyorum. Ve maliyet üzerinden e, maliyetlendirme servisi, bir saniye, maliyet üzerinden fiyatlandırma. Maliyet üzerinden fiyatlandırma servisi. Burada malzemenin kodunu seçiyorum. P L K altı yüz yirmi üçtü. Sadece bunu seçtim. Bu çıkış maliyetleri belirleniyor diyor. Yani bizim satış faturamız bir çıkış ya. Oradaki maliyeti belirliyor. Ve bunu maliyet tablosuna yazıyor. Bizim de raporumuz o tablodan bunu çekecek. Ve bizim karımız ortaya çıkmış olacak. Tek bir ürün için çalıştırdım. Beklememek için.
Bu işlemlerin mutlaka yapılması lazım. Evet, şu an bitti. Şimdi Excel'ime gelip yenile yapacağım. yedi yüz yetmiş sekize dikkat edin. Yenile yaptım. Evet, iki bin üç yüz otuz dört oldu. Maliyetim arttı. Ve benim artık gerçek maliyetim ortaya çıkmış oldu. Şimdi de aynı ürünle ilgili iade alalım. Bir tanesini iade alalım. Gördüğünüz gibi şu an iade miktarı, iade tutarı, iade maliyeti hepsi boş. Şimdi hemen bundan bir tane iade alalım. Toptan satış iade faturası P L K altı yüz yirmi üçtü. Deniz ticarete satmıştık. P L K altı yüz yirmi üç iki bin liraya satmıştık. iki bin liradan iade alacağız. Ama burada iade maliyetim de önemli. Onun için giriş çıkış maliyeti diyorum. Hangi çıktığım işlemin iadesi? Şimdi burada tekrar hatırlatayım. Bununla ilgili videomuz var ama şimdi ben bunu seçtiğim zaman buradaki iki adet faturaya gelecek. Ama ben birini iade aldığım için buradan bunu tekrar bire döndürüyorum. Ve, e, tekrar hatırlamamız gereken işlem. Burada iade işlemini seçtim ama iade maliyetim boş. Kaydet dediğim zaman da burası boş. Burası ne zaman doluyor? Az önce yaptığım işlem vardı ya, maliyet üzerinden fiyatlandırma. Onu çalıştırdığım zaman orası doluyor. İşte o yüzden bu kısım çok önemli. P L K altı yüz yirmi üç. Yine tek bir ürün için bunu çalıştırdım. Çıkış maliyetlerim belirleniyor. İade, benim aslında iade giriş maliyetim. Ama, e, benim kar zararımı etkileyeceği için mutlaka oranın da dolu olması gerekiyor. Çünkü yapmış olduğum bir satışın iptali benim iade bu anlama geliyor. üç tane satmıştım. Birini iade alacağım. iki tane satmış olacağım. Şimdi bu iade faturasına sağ tuş inceleyle girelim. Yana doğru kaydığımda iade maliyetini sistem buraya getirdi. Dolayısıyla buraya geldiğimde bunu tümünü yenile dediğimde iade aldığım miktar ve iade tutarım geldi ve iade maliyetim geldi. Dolayısıyla benim net satışım iki adet, net cirom iki bin dokuz yüz doksan altı, çünkü dört bin dokuz yüz doksan altı idi, iki bin iade aldım, iki bin dokuz yüz doksan altı kaldı. Benim, e, iki bin altı yüz altmış ikilik karım bin dört yüz kırka düşmüş oldu adet düştüğü için. Bu şekilde burada satışlarımı ürün bazlı, e, kar zarar raporu olarak görebiliyorum. Yüzdelik dilimlerle de burada bunu izleyebiliyorum. E, burada maliyetlendirme ile ilgili Dikkat etmeniz gereken en önemli iki unsur var. Birincisi, mutlaka giriş çıkış hareketlerinde tarih sıralamasını yanlış yapmamanız. Yani stokta olan malı çıkmanız gerekiyor. Olmayan bir malı diyelim ki sattınız iki adet. Ondan sonraki tarihlerde beş adet aldınız. Artı üçe dönüyor gibi oluyor stok ama e, sistem öyle algılamıyor. Olmayan bir malın çıkışı olmayacağı için mutlaka önce giriş olmalı, sonra çıkış olmalı. Birinci kural bu. İkinci kural da e, mutlaka fişlerin içine maliyet yazmalı. Yani devir fişi ise, alış faturası ise bunlarda maliyet yazmalı. İade ise de e, zaten bununla ilgili videoları videolar var. YouTube'da benim e, videolarım da var, başka videolar da var. İade maliyeti kısmında da mutlaka ilgili maliyeti oraya getirtmelisiniz. Ve maliyetlendirme servisi çalıştırdığınızda da e, bu tabloya e, doğru veriler geliyor ve siz kar zararınızı analiz edebiliyorsunuz. Buradan da dediğim gibi fatura bazında veya cari bazda veya aylık bazında istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Bizim ana raporumuz burada. Yani bu pivotların çalıştığı ana rapor burada. Buradan da kendinize göre raporlar oluşturabilirsiniz. Yani sadece bir cari inceleme inceleyebilirsiniz. Başarılı ticareti seçersiniz. Benden ne zaman ne almış, işte ben bundan ne kar etmişim, ne zarar etmişim gibi analizleri bu tablo üzerinden de yapabilirsiniz. E, bu, bu tabloların e, her dakika yenilenmesiyle ilgili e, biliyorsunuz burada bağlantılar kısmında bu pivot tablolar, e, daha doğrusu sorgular pardon, sorgular var. Burada özellikle tıkladığınızda yenileme sıklığını ben hepsini bir dakikaya düşürdüm. Zaten fark etmişsinizdir, bir titreme oluyor ekranda bir dakika sonra. Sürekli bunları yenilemiş oluyor. Bence faydalı bir rapor olduğunu düşünüyorum. Yani Tiger kullanmıyorsanız bile, yani e, Tiger ekranı karşınıza açık değilse bile logonun, e, Logo Tiger'ın ya da Go'nun e, dahil olduğu network'teyseniz eğer bu rapor sizde çalışacaktır. Burada herhangi bir hatalı işlemi de e, yakalama şansınız var. Yani burada atıyorum yüzde otuz kar, bu üründe yüzde otuz kar normalken bunu yüzde üç yüz veya yüzde eksi iki yüz gibi bir şey görürseniz burada bir hata var demektir. Onu da yakalama şansınız oluyor. Aynı zamanda carileri de burada izleme şansınız oluyor. İadelerinizi görme şansınız oluyor. Yani e, aslında yani bakiye ile alakalı bir durum değil bu. Bunu hatırlatayım. Sadece malzeme bazlı, satış bazlı e, kar zarar analizleri yapabileceğiniz bir rapor. Eğer hazırlanışı ile ilgili de e, merak ederseniz yardımcı olurum. Onunla ilgili de bir video koyabilirim. E, bu tarz raporlar e, gerçekten işimizi çok kolaylaştırıp e, zamanı daha efektif kullanmamızı sağlıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi akşamlar.